Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir There's a Butcher Around videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Kısacası biliyorsunuz küçük bir tane kasap vardı arkadaşlar, bizi yakalamaya çalışıyordu böyle saklambaç oynayarak. Şimdi tekrardan bu oyunu oynayacağız. Bakalım ilk bölümü geçebilecek miyiz, çok merak ediyorum. Uzun zamandır e, oynuyorum oynuyorum geçemedim çünkü çok zor bir oyun. Videoda da zaten gördüğünüz gibi e, bir önceki videomuzda tabii ki de gördüğünüz gibi baya baya zor. Çünkü son son şeye kalmıştık, son ikiye kalmıştık ve yüzde elli elli şansımız vardı. Gene bizi yakalamayı başarmıştı. Şimdi tekrardan oynayacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beni önersiniz. Son olarak da aşağıda böyle butonu var. Abi bir sonrakilerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi start dedik bakalım. Hehehehe. Gül bakalım. Tamam. Şimdi kasapçıktan kaçacağız. Ben her zamanki gibi bu sefer böyle şey alacağım. Maskeli Jason'a benzer karakterimi alacağım. Home Sweet Home haritasından başlıyoruz. Evet. Hemen şuraya girmekle başlayalım. Şu masanın altına girelim. Girin bakalım. Herkes girsin. Herkes girsin. Kalmasın. Kimse kalmasın. Kimse kalmasın. Bakalım. Neresi kaldı? Dolapla bilgisayar masası kaldı. Tamam. Bakalım arkadaşlar bu sefer başarılı olabilecek mi? Çok merak ediyorum. Artık şu kasaptan kaçmak istiyorum. Gene bana geliyor sanki. Gene bana geliyor sanki. Yok. Yırttık. Tamam. İlkini geçtik. üç, altı, dokuz kişi var arkadaşlar. dokuz kişiden bir kişi gitti. Kaldı sekiz kişi. Şimdi yedi kişiyi daha E, mahvetmesi lazım. Mahvetmesi lazım. Şimdi tekrar buralara geleceğini düşünmüyorum. Ben tekrar buraya geleceğim. Zaten az önce yakınlarda bir yerde buzdolabındakinin ağzını bunu kırmış. Herkes girdi zaten hızlıca bir yere. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tamam git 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 git. Gülme gülme, sakın gülme, sakın gülme. Ayva yedik arkadaşlar. Kesinlikle ayva yedik. Kesin bana gelecek bu. Kesin bana gelecek. Aha güldü. Ha tamam, yırttık. Yırttık. Dolaptaki de gitti. Şimdi bu en baş taraflara bir yerlere gelecektir. Ben en sondakine gidebilirsem en sondakine gideceğim arkadaşlar. En sondaki bilgisayar masasına gitmeyi düşünüyorum. Haydi bakalım. Stratejimi yapmam lazım. Strateji çok önemli. Şöyle mouse'umu da çekeyim. Durun lan, sakın masaya girmeyin, ben gireceğim. Arkamdan beyaz saçlı bir abla beni kovalıyor. Ben buraya çabuk gir. Heh tamam. Buraya geleceğini düşünmüyorum. Zaten ortaya gitti. Bu tarafları çok geldi. En başlara falan gider. Tamam dur şöyle bakalım millet nereye giriyor. Bakalım bakalım. Evet böyle. Tamam, herkes girdi şimdi. Şimdi şu üç taneden bir tane. Aha bakayım. Lan. Heh. Oh be, korktum. Korktum arkadaşlar. Vallahi sona doğru geliyor diyor. Tekrardan aynı yere gireceğim. Tekrardan aynı yere gireceğim. Çünkü stratejilerim şu anda tutuyor. Allah'ım tutuyor galiba. Evet. Evet. Şimdi buraya gelmez. Buraya gelmez. Şey tavşan sen sen şuraya gir bakayım. Ya, yatağın içine gir. Tamam oraya girdi. Herkes oraya girdi. Şu en baştakileri indirmezse vallahi yazık. Vallahi yazık. Aha indir bakayım. Ayva yedim galiba. İndir fırındakini.
İşte bu be. İşte bu be. Kaç kişi gitti? beş kişi gitti. Kaldık dört kişi. Gene aynı yere gireceğim ben. Ben gene aynı yere gireceğim arkadaşlar. Çünkü en başa daha gitmedi. Hiç gitmedi. En başa daha hiç gitmedi. Gir abi. Gir abi. Şansımı denemek istiyorum. Hadi. Şimdi tavşan da, evet, herkes nereye giriyor? Tavşan gene oraya girdi. Neresi kaldı? Neresi kaldı? Bu üç, bu üç diye daha hiç gelmedi. Bilgisayar masası, perde ve koltuk. Koltuk ve bilgisayar masasına gir bakayım. Gir bakayım evladım sen. Gir bakalım. Tamam. Evet, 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 evet. Hayır. Sakın hayır. Git geriye. İşte bu. İşte bu. Strateji çok önemli. Şimdi, şimdi ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Şimdi ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Kaldık üç kişi arkadaşlar. Kaldık üç kişi. Kaldık üç kişi. Ben yatağın içine girmek istiyorum. Yatağın içine gireceğim. Abi içimden bilgisayar masası geçiyordu ama bilgisayar masasının uzun zamandır gelmediği için bence e, oraya gideceğini düşündüm. İnşallah. Hadi Allah'ım. Haydi lütfen yaparım. La kasap bak, senin bıyıklarını keserim. Güldü. Hayır. Hayır. Sakın gelme. Sakın gelme oraya. Abi ya. Abi ya. İlk düşündüğümü yapsaydım kazanmıştım şimdiye ya. Yine yakalandık. Yine yakalandık. Vallahi ağlayacağım artık ya. Vallahi ağlayacağım. <laughs> Bırak beni ya. Lanet olası kasap. Geçilmiyor arkadaşlar. Bu oyun geçilmiyor. Bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Ben bu oyunu geçeceğim ya. Bu videoda bu oyunu geçmem lazım. Bıktım. Şimdi ortalara tekrar girelim. Lan çık orada, ben girecek. Neyse şu fırına gireyim bari. Fırına girdik. Az önce son üçe kadar gelmiştik ya. İki kişi kalmıştı arkadaşlar. Lan mavi elbiseli gir bir yere işte. Dolap kalmış sana, gir oraya. Gir oraya. Aferin sana. Evet, kasap bey geliyor. Ben nereye girmiştim ya? Ben nereye girdim? Masanın altına girememiştim. Ha, fırına girdim. Tamam, yırttık. Yırttık. En sona gitti. En sondaki dolabı indirdi. En sondaki dolabı indirdi. Tamam. Şimdi ben en başa girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. En baştaki televizyon masasına girmek istiyorum. Başarılı olabilir mi herhalde? Düşünüyorum. Evet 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 evet. Götür beni, götür beni, götür beni. Çabuk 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 çabuk. Girme lan oraya. Girme oraya. Lan oğlum girme. Neyse perdeye girelim arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da zaten perdeye girmiştik bayağı bir. Şimdi neredesiniz arkadaşlar? Bakalım şöyle bir. E, ablacığım sen de neresi kaldı sana? Sana da burası kaldı. Hadi bakalım. Hadi kasap bey. Haydi kasap bey. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Kurtulduk. Ablayı götürdü. Ablayı götürdü arkadaşlar. Abla gitti. <laughs> Abla en sona kalırsan belli olur işte. Ben buraya gireceğim. Buraya gireceğim. Tamam. Evet, herkes girdi mi? Herkes girdi mi? Kimse kalmasın. Beyaz ablacığım sen de gir bir yere. Gir bir yere. Dolaşma o taraflarda ya. Evet. Şimdi sonlara doğru gider diye düşünüyorum. Aa, ayva yedim. Aa, tamam yemedim yemedim tamam.
Hop, buzdolabı, buzdolabı gitti. Buzdolabı gitti. Ortalara da gitti. Şimdi arkadaşlar ben e, ya perdeye ya televizyon masasına saklanmak istiyorum yine. E, televizyon masası. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Oha, korsan var lan bizde. <laughs> Eee Fil Bey, siz de buraya girin. Siz de buraya girin. Girsene işte be, başka bir yer mi kaldı? Var mı lan da? Bakayım. Bakayım, tamam. Sondaki masa kalmış. Sondaki masa kalmış. Ayva yedim galiba. Kesinlikle ayva yedim. Aha, oh be, yırttık. Yırttık. İki oyundur birazcık iyi gidiyorum. Gerçekten iyi gidiyorum. Şu anda dört kişi gitti arkadaşlar. Buralara geleceğini düşünüyorum. Artık ben bir perdeye gireyim. Bir perdeye gireyim. Perde benim için her zaman uğurludur. Ortalara çok gitti. Ee, sonda sona gidebilir veya en başı, ya bu sefer başa en başa gelecek. Kesinlikle ben gittim bu sefer arkadaşlar. Yanlış strateji yaptım bence. Bu sefer ben gittim galiba. Ben gittim galiba. Evet. Aa, gitmedim. Gitmedim, işte bu, işte bu, yırttık yırttık. Tamam. Şimdi şu yatağa gireceğim. Yatağa gireceğim. En başta hiç gelmedi. Şu yatağa girmem lazım benim. Haydi bakalım, yatağa giremezsek ayvayı yedik arkadaşlar. Haydi bakalım. Geliyorum. Kaç kişi kaldık? Yine dört kişi kaldık. Yine dört kişi kaldık. Yatak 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 yatak. İki kişi burada. Yatağa girme, yatağa girme, sakın girme. Tamam, yatağa ben girdim. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun. Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Bunu yapabileceğime inanıyorum. Gerçekten inanıyorum şu anda. Neredesiniz lan? Eh, gir bakayım sen de evladım. Gir bakayım. Haydi be. Haydi be, yapabilirim. Gelme. Heh, güzel. Güzel. Strateji işe yaradı. Strateji işe yaradı. En baş mı, orta mı, en son mu? Allah'ım. Bence burası. Bence burası. En başa gitti. Ortaya gidecek. Bu sefer ortaya gidecek arkadaşlar. Hadi be. Haydi be, yapabiliriz. Haydi be, yapabiliriz. Gelme. Yatağa gelme. Gelme yatağa ama. Gelme işte ya. Aha, yırttık. Vallahi yırttık. En baş mı en son mu? En baş mı en son mu? Allah'ım, yatağa gireceğim. Geri yatağa gireceğim. Yatak beni kurtardı. Haydi. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Lütfen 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 lütfen. Gir lan oraya. Geliyor. Hayır, yatağa girme. Hayır, gelme. İşte bu be. İşte bu be, geçtim. Geçtim. <laughs> Geçtik lan. Strateji işe yaradı. İlk defa geçtim arkadaşlar. Ağlayacağım vallahi, ağlayacağım. Geçtim. Lan. Aha, polisler geldi. Aa, polisler kasabı öldürdü. Aa. Kasap öldü arkadaşlar. Kasap öldü. Ha, ölmedi, güldü. Neyse. Geçtik ya. Vallahi geçtik. Dur bakayım, ikinci bölüm açıldı mı?
İkinci bölüm açıldı mı? Ben şöyle şeyimi alayım. Bu Jason benim için iyidir. Jason'ı severim. Haha, İkinci bölüm açıldı arkadaşlar. İkinci bölümü de sizlerle bir el atmak istiyorum. Oha, burası ne böyle? Burası ne böyle? Çok güzel. Oo, bakalım bakalım nereler var, nereler var. Oo, burası bir şey galiba ya. Mezbaha gibi bir yer arkadaşlar. Burada domuzlar falan var. Ben şu koltuğun arkasına bir gireyim. Bakalım. Welcome bin dokuz yüz otuz beş, bak tabelası da var. Tamam, ben sevinçliyim. Vallahi geçtim arkadaşlar. İlk bölümü geçtik. Strateji işe yaradı. Muhteşem. Tabii ki de. Ben gittim galiba. Gitmedim. Tamam, ben gitmedim. Çöp kutusundaki gitti. Çöp kutusundaki gitti. Belki de tek tek de atarım arkadaşlar. Tek de atabilirim. Belki de bunu da geçebilirim. Belli olmaz. Tekrar gir abi buraya. Tekrar gir bakalım. Ee, dolabın arkası var. Şömine var. Evet, şu abinin arkası var galiba. Aha. Kim kaldı? Kim kaldı? Tamam. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapabilirsiniz, inanıyor, inanıyorum. Çok güzel. Harika. Güzel gidiyorum. Jason'ı severim. Jason'ı severim. Şimdi e, e, ne taraflara gitmişti bu? Ben gene aynı yere gireceğim. Gene aynı yere gireceğim. Çünkü bu en başa falan gelmedi. En başa gelebilir. Gir bakalım. Beyaz saçlı abicim. Bak sen bu sefer sen öleceksin. Ben sana söylüyorum. Bakalım bakalım başka kimler kaldı? Tamam. Gir bakayım abla sen de oraya. Tamam. Bu, nereye gireceksin ha? Şömineye gir. Evet. Bu sefer öldüm galiba. Bu sefer öldüm galiba arkadaşlar. Ölmedim. Gene yırttım. Gene yırttım. İşte bu. İşte bu. En başa falan gelmedi bu sefer ya. En başa kesinlikle gelmedi. Tamam. Şimdi ne tar- Bir de ben şömineye gireyim mi? Şömineye girelim. Şömineye girelim. Tamam. Neresi kaldı? Şu en başlara, en baş ve en son, pardon. Burası en son oluyor. En son ve en başa gelmedi genellikle. Bu sefer oralara gideceğini düşünüyorum. Haydi bakalım dostum. Evet, en başa gidecek. Bak hop. İşte bu. İşte bu. Kaç kişi kaldık? beş kişi kaldık arkadaşlar. beş kişi kaldık. Şimdi ortalara gelir. Kesinlikle ortalara gelir. Lan o, o Peliş'e ben gelecektim. Neyse şu masanın arkasına girelim. Güzel. Güzel. Haydi bakalım çocuklar. Haydi çocuklar. Yapabiliriz bunu. Haydi Jason. Haydi. Gir bakalım. Her yere gir. Her yere gir. Şu anda beş kişi kaldı. Bakalım bakalım. Geliyor gene kasapçık. Allah'ım geliyor. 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 İşte bu. İşte bu. Yırttık. Gene en sona gireceğim arkadaşlar. Çünkü orta ve en başa gitmedi. Orta ve en başa gitmedi. Tamam. Şimdi en sona gireceğim. En sona gireceğim. Gene aynı yer. dört kişi kaldık. Muhteşem gidiyorum. Bugün harikayım. Gerçekten harikayım. Gir buna. Tamam. Neredesiniz? Neredesiniz? Bakayım bakayım bakayım. Evet.
Neredesiniz ya? Eh. Tamam, neresi kaldı? En, en, en şurası kaldı. En baş. En baş kaldı. Dört kişiyiz arkadaşlar. Bu sefer ortalardan birini alacağını düşünüyorum. Bak ortalardan birini alması lazım. Al şunu. Bunu al. Güzel. Güzel. Şimdi ortalardan aldı. Ortaya almaz. Ya en başa ya en sona gelir. Ben ortaya gideceğim. Ortaya gideceğim. Üç kişi kaldık. Allah'ım üç kişi kaldık. Şu ortadaki şeyi almam lazım. Ortadaki şeyi almam lazım. Koş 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 koş. Koş Jason. Tamam. Orta bende. Orta bende. Lan ortaya, ortaya girme ama ya. Ortaya girme ama. Arkadaşlar kesinlikle ayva yedik bu sefer. En baş kaldı bize. Bize en baş kaldı. Haydi be. Haydi be. Aha. İyi ki de ortaya girmemişim. İyi ki de ortaya girmemişim. En sona gitmedi, en başa gelmedi. En başa, en başa, gene en başa. Gir abi. Gir abi. Bakalım. Bunu da geçebiliyor muyuz? Geçebiliyor muyuz? Haydi. Neredesin lan? Beyaz saçlı abi gitse en sona gireceksin işte, ne uğraşıyorsun? En başa gir. Hadi en başa gir. Yürü bakalım. Yürü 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 yürü. Haydi be. Yapabiliriz bunu. Discord'dan birileri yazıyor bana. Yazmayın, şu anda çok heyecanlıyım. Hayır. Hayır. Haydi en sona git. Gel. Ayva yedik ya. Vallahi geçemedik arkadaşlar. Sona kalmıştım ama. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik. İlk bölümü geçmeye başladık. Bayağı mutluyum çünkü geçememiştik. Bayağı zordu. Ama ikinci bölümü de geçmeye bayağı yaklaştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve ikinci bölümü geçmeyi istiyorsanız ekrandaki videoda tıklamayı unutmayın. Onlarda çok güzel videolar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.